Türkiye'nin önemli patates üretimi merkezlerinin başında gelen Sivas'ta patates ekimleri devam ediyor. Sivas şehir merkezine uzaklığı 83 kilometre olan Şarkışla ilçesinde yemeklik patatesin ekimi devam ediyor. Mayıs ayının ortalarında başlayan ekim hummalı bir şekilde sürerken çiftçiler ise geçen yıla göre bu yıl oldukça umutlu. Yağışların istenilen seviyede olmasından dolayı bu yıl rekoltede artış bekleniyor. Patates üretiminde geçen yılki üretimin üzerine çıkmayı hedeflediklerini belirten çiftçi Köksal Yılmaz, Sivas ve Şarkışla bölgesinin Türkiye'nin depolu patatesinin %80-90'ına tekabül ettiğini söyledi.
Patates ekimine de başladık 2023 yılının. Allah nasip ederse önce kalite, sonra doğru toprak analizi, bununla beraber de bilinçli kişilerin ekimiyle en yüksek rekolteye ulaşacağız. Geçen yıldaki aldığımız verimin bu sene hedefimiz üzerine çıkmak. Üzerine çıkmamamız için de şu anda hiçbir neden yok. Bu seneki yağışlarla beraber doğanın zaten bize verdiği nimetlerden de yararlanıp hedefimiz en büyük rekolteyi yakalayıp kaliteyi yetiştirmek. Bu kaliteyle beraber de zaten Sivas ve Şarkışla bölgesi genelde Türkiye'nin depoluk patatesinin %80'ine %90'ına tekabül ediyor. Bu demektir ki bölgemiz olarak yılda bir sefer ürün alıyoruz ama tam kalite alıyoruz. Bu tam kalite de bizi Türkiye genelinde en üst çıtaya ulaştırıyor diyebilirim. Şimdi dönüm olarak 400-500 dönüme kadar da ulaştığımız yıllar oluyor Ekim'de. Dekar başı da tabii ki patatesin verimine, doğru toprak analizine veya da bilinçli bir şekilde ekildiği zaman da bununla 7-8 tona kadar da 9 tona kadar da dönüm başı çıkabiliyoruz.